Sıfatları konusunda, isimleri ve fiilleri konusunda Allah korusun çokça insanlar Allah'a şirk koşuyorlar. Uzatmadan sözü bir iki örnek vereyim. Allah Rab'dır. Allah'ın isimlerinden birisi, sıfatlarından birisi Rab'dır. Ne demek o? Terbiye eden, yasa koyan, kullarının kulluk programını belirleyen, kullarına yasa belirleme yetkisine sahip olan demektir. Ve göklerde ve yerde Allah'tan başka Rab yoktur. Hal böyleyken bir kişi kalkar da falanlar da yasa koyabilir, filanların yasaları da uygulanmalıdır derse, Allah'ın bir sıfatı konusunda Allah korusun Allah'a ortak buldu ve şirke düştü. İster farkında olsun ister olmasın. Allah Razzaktır. Allah'ın isimlerinden birisi Razzaktır. Ne demek o? Rızık veren. Göklerde ve yerde Allah'tan başka razzak yoktur. Ama bir kişi sebepleri Allah yerine kor. Mesela tavuk benim rızkıma sebeptir, yumurta verir. Arı benim rızkıma sebeptir, bal verir. Elma ağacı benim rızkıma sebeptir, elma verir. Bulut benim rızkıma sebeptir, yağmur gönderir. Yani sebepleri bir kişi Allah yerine kor da filan beni doyurdu, falan bana rızık verdi demeye kalkarsa, Allah'ı diskalifiye etmeye kalkarsa, Allah'ın Razzak ismine ortaklar buldu, Allah korusun farkında olsun ya da olmasın şirke düştü demektir. Allah şafidir. Göklerde ve yerde Allah'tan başka şafi yoktur. Ama bir kişi hapta, iğnede, ilaçta şifa görür. Filan hap olmasaydı şimdi hayatta değildim. Falan doktor olmasaydı şimdiye ölmüştüm demeye kalkarsa, yani Allah'ı diskalifiye eder, sebepleri, esbabı Allah yerine oturtursa, Allah korusun şirke düşer. Şirke düşer. Lokman Aleyhisselam biz oğullarına, o günkü oğluna ve bugünkü biz oğullarına diyor ki, La tüşrik billah, Allah'a şirk koşmayın. İnne şirke le zulmun azim. Şunu bilesin ki ey oğlum, şirk en büyük zulümdür. Şirk en büyük zulümdür. Şirk zulümlerin en büyüğüdür. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz elçilerini bu konuda uyarır. Eğer şirke düşerseniz ey peygamberlerim, şah damarınızı koparırım. Şah damarınızı koparırım. Yani şirk konusunda peygamberlerin bile gözünün yaşına bakılmıyor. Şirk yeryüzünde en büyük zulümdür ve Allah'ın bu alemde affetmeyeceği bir tek günah var. O da şirktir. Tabi tevbe eder, Müslüman olur. Eski günlerini tümüyle terk ederse onu da affediyor Allah da. Ama şirk üzere ölüp giderse bir insan, Allah onu asla affetmez.